Selam arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte bilmiyorum ismini, ruh, ruh bir şey ismi işte bu. Oynuyoruz. Son oyuncudan oynuyoruz tabii ki de. Arkadaşlar. Oğlum tümünü alıyorum. Size bırakmıyorum. Ha. Al. Şaka lan şaka. Ağlama ağlama. Ulan al vereceğim. Size bir de bu lazım. Hı. Ee, e, kasma yok Allah. Allah Allah. Fazla kasma yok. Hı? Oo, ben biraz neyse. Gençler hadi ya. Hemen şöyle bak. Allah'ım. Oo, adamlar çalışıyor işte, çalışıyor. Hemen şu odaya bakalım. Bu ne lan? Gözükmüyor. Şu oda. Onlar kendi <laughs> gençler hadi hadi. Tamam dur dur. Dur. Ha hadi. Hı, bu burada konur mu? Ama konur şimdi. Nasıl yazıyorum ben bunu? O kadar acele yazıyorum ki. Ha. Hayatım. Hmm. Allah'ım atmazsanız atman Allah'ım yarabbim. Şimdi kaç dakika olur ki bu video? <laughs> Uzun olursa atmam. Şakadan yapacağım. Atmam lazım bu videoyu. Oo. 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 Geliyor. Geliyor. İnşallah hayır. Yenileceğiz bunu biliyorum. Ben varken yeniliriz, onu söyleyeyim arkadaşlar. beş gün ban banlandı diyor. Gençler benim karnım aç ya. Ulan gerçek hayat anlamam. Gerçek hayat. Her neyse şöyle yeter. Ne lan? Kanki sen yemek satıyordun. Yemek yemek yemek. Hemen şuradan hop. dört altı tane yemek alalım. Şimdi bu gold. Gold on üç tane gold, silver. Gold. Ha ha.
Ee, blok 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 blok. Ama bir tane kılıç yapmamız lazım hemen. Kılıç öbür tarafta yapılıyor. İşte olacak. Ondan yol çekecek. Silver. Hemen silver. Silver. Kaçı? üç silver'a bir sonsuzluk. Hemen alalım. Ee, hemen şuradan bir blok alacağız lan. Oğlum çekilsen ya. Hadi lan. Ha, blok var. Aa, hep yanlış. Ha, elli altı tane blok var. Allah'ım bunu ya, bu amaçsız kim yaptı şimdi? Ya küfür edeceğim. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe küfür. Ne küfür lan, benden küfür duyam. Hayatta olmaz o. Ben küfür etmem arkadaşlar. Ama ciddi ciddi. Hemen şuraya blok. Blok blok blok. Oğlum nasıl yapmışlar oğlum bunu? Eski yöntemler. Ne kadar yavaşım. Ee, hadi. Oğlum öyle de. Allah'ım. Fazla Minecraft oynamıyorum bu anlarda. Aslında oynuyoruz da. Yol yapmakta kötüyüm ben. Onu söyleyeyim. <laughs> Arkadaşlar bir video geliyor, bir video gelmiyor. Oo. Bakın şuradaki logoya rahatsız oluyorsunuz, bana yorum olarak atın altıya. Aşağı, altıya, altıya, altıya diyecektim ben. Ya da bir şey değil. Her neyse. Yorum olarak yazın. Çekelim kanki, tamam çekelim. Ee, al yap. Oo, bu taraftamış lan, ben böyle diyorum. Ama ben böyle koşarken düşeceğim, onu biliyorum. Kesin gibi. Bakın ben yemek yemeyi unuttum. Allah'ım. Ha kanki bana bak. Hadi lan. Hemen gidelim şu adama blok. Al. Bir. Aman aman ben sizle mi uğraşacağım ya? Ha blok atmış birisi. Ama Allah'ım. Lan bak düşüyordum işte. Düşüyordum. Ben böyle ki. Hmm. Şu şeyin kapadım bari de. İki duvar yapalım. İki katlı.
Evet, devam ediyoruz. Neden? Anam ne oluyor? Ölüyorum. Öldü. Hadi bir dakika. Patlamadı. Patlamasın dese. Ya ben intihar ederim ki, al. Ha öldük ha ha. Bitti oyun. Ya aha, ben yeneceğimizi biliyordum işte ya. Ya oho. Hemen gidelim ben menüye. Ana. Ha biliyordum ben. Allah Allah biliyordum işte. Hmm. İkinci gidelim bari. Burası karanlıkmış. İnşallah burası karanlık. Ya oha hemen video. Her neyse. Görüş İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Ee, şu logodan, şuradaki logodan rahatsız olduysanız ee, yorum olarak at, atın aşağıya. Yorum olarak yazın. Logoyu kaldırayım. Ya sonra ben de beğenmiyorum fazla. Ben her neyse. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.